Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde köşe başı çok lüks bir yapı tanıtacağım. Bugün bitti, hemen tanıtalım dedik. Gerçekten çok şık bir yapı. Her şeyiyle muhteşem yapılmış. Köşe başı olması, çift cephe olması, park cepheli olması, bunlar hepsi artısı arkadaşlar. Otoparkı var. Çok güzel bir havuzumuz var. Burada güneş kırıcıları, her şeyi yapılmış. Klim kamera tesisatları çekilmiş komple. Kameralar da aktif. Burada çok güzel bir çardak yapılmış. Hemen havuzdan çıkınca burada zaman geçirebileceğiniz bir alan. Her şeyi hazır arkadaşlar. Havuz görüyorsunuz aktif. <laughs> Yani şu an Ocak ayındayız. Havuzumuz da aktif arkadaşlar. Gelince görün. Gerçekten büyük kullanışlı da bir havuzumuz var. Konumu, lokasyonu çok çok iyi. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Yani en büyük artısı dediğim gibi köşe başı olması. Fiyatını hemen söyleyeyim. on beş milyon yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. Köşe başı bir yapı alacaksınız. Karşınız park hiçbir şekilde kapanmayacak. Burada şöyle peyzaj alanlarını görüyorsunuz. Gayet şık peyzaj alanları var. Limon çamları hazır dikilmiş. Gerçekten güzel bir yapı. Duvarda da çok güzel aydınlatma, şöyle aplikler yapılmış. Güzel olmuş. Gece de çok şık duruyor bunlar gerçekten. Karşıdan baktığınız zaman keşke bu evim benim olsun diyebileceğiniz bir ev. Altını çiziyorum arkadaşlar. Burası da otopark alanımız. İsterseniz buranın üstünü de kapatabilirsiniz ama böyle de çok kullanışlı bir otopark alanı var. Burada dediğim gibi güneş kırıcıları yapılmış. Mutfaktan buraya çıkış var. Buraya yemek masası da atabilirsiniz yazın. Yani mutfakta direkt buraya çıkıp rahat bir şekilde yemek falan yiyebileceğiniz bir alan. Burada da yine spotlar döşenmiş. Girişimiz harika arkadaşlar. Yani direkt şık geniş bir hol karşılıyor. Burada akıllı kontrol panelimiz var. Şurada bir portmanto detayımız var. Oturup ayakkabılarınızı vesaire giyebileceğiniz bir alan. Çok şık bir alan. Burayı da güzel yapmışlar merdiven altını. Kristal spotlar kullanılmış, şerit ledler kullanılmış yukarıda. Gerçekten şık bir yapı. Salonumuz kare. İdeal genişlikte bir salon arkadaşlar. Burada kitaplık detayı var. Burada şöyle T V ünitesinin yapılmış. Hem şerit led hem normal ledler var. Çok şık bir avizemiz var. Buradan direkt havuza çıkışımız var. Direkt ön tarafta yine orası da sürgülü kapımız. Oradan da direkt ön tarafa çıkışımız var. İki taraftan da çok güzel ışık alıyor. Burada T V ünitesi detayı da gerçekten şık olmuş. Klima tesisatları döşenmiş. Herhangi bir kırım, döküm yapmayacaksınız arkadaşlar. Mutfak da çok büyük. Yani ayrı mutfak gerçekten geniş kullanışlı bir mutfak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir mutfak arkadaşlar. Her şeyin yeri hazır. Az önce söylemiştim. Balkon, buraya direkt çıkışınız da var. Oraya da bir yemek masası atabilirsiniz. Netice itibariyle yazlık burası arkadaşlar. Dolaplar tavana kadar devam ediyor. Şöyle burada Buzdolabının yeri gayet ideal bir şekilde bırakılmış. Burada bir cam gözü dolabımız var. Mikrodalganın yeri, fırının yeri, ocağın yeri, bulaşık makinesi. Gerçekten çok güzel, geniş kullanışlı bir mutfak. Burada da yine şerit ledler, kristal spotlar kullanılmış. Audio'nun yangın sensörleri falan her şeyi mevcut arkadaşlar. Yani hem akıllı bir bina hem de her şeyle şık yapılmış. Işıklar da böyle buraya gizlenmiş arkadaşlar. Prizler, ışıklar. Gördüğünüz gibi duvarda herhangi bir şey yok. Burada da yine havalandırmamız mevcut. Lavabonun hemen üst tarafında. Şöyle burada alt katta bir de neyimiz var? Şöyle bir tuvalet, Hilton lavabo ve duş alanımız var arkadaşlar. Evimiz üç artı bir, üç tane de banyomuz bulunuyor arkadaşlar. Gerçekten şık bir yapı. Her zaman bulamazsınız. Yani köşe başı çok çok büyük bir avantajdır evde. Çünkü çift cepheniz açık olacak. Yani bu çok büyük bir artı arkadaşlar. Şöyle hemen yine nereden başlayalım? Banyo ve diğer odalardan. Burada da bir banyomuz bulunuyor. Şöyle bu banyomuz da ideal genişlikte arkadaşlar. Duşu, Hilton lavabosu, tuvaleti. Şöyle burada çamaşır makinesinin yeri, termosifonun yeri, her şeyin yeri hazır arkadaşlar. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. İlk yatak odamız yine kristal spotlar. Şöyle kristal aplikler kullanılmış şık bir avizemiz var burada. Şöyle kendine ait, bu odaya ait güzel de bir balkonumuz var. Şık bir balkon. Hiçbir şekilde kapanmıyor arkadaşlar. Burası yol, yan taraf yeşil alan ve park arkadaşlar. Şık bir yapı. En küçük odamız bu. Diğer odalarımız çok çok büyük. Yani bir ana yatak odamız zaten baya baya büyük. Burası da ikinci yatak odamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet ideal. Yatağınızı buraya koyarsınız. Dolabı ister karşıya koyun, ister buraya koyun. Burada da yine kristal spotlar, ledler kullanılmış. Fransız balkon detayımız var. Şık bir avizemiz. Şöyle gördüğünüz gibi kristal yatak başlıkları. Gerçekten çok güzel geniş oda arkadaşlar. Konumu, lokasyonu çok çok iyi. E, plaja da bir buçuk kilometre mesafedeyiz arkadaşlar. Dümdüz buradan bir plaja çıkıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir plaj. Hole atladık ama <laughs> holde de gerçekten şık bir avize kullanılmış. Burada da güzel aydınlatmalar, kristal spotlar gerçekten buradan da karşıdan güzel bir ışık alıyor. Evi güzel güzel anlatalım ki <laughs> her ayrıntıyı görün arkadaşlar. Burası da ana yatak odası. Burası bayağı büyük. Her şeyiyle hazır. Yatağın yeri. Buraya çok güzel bir bercel atarsınız. Karşıya çok güzel bir dolap yapabilirsiniz. Böyle L şeklinde büyük bir dolap da alır arkadaşlar. Çünkü o da bayağı büyük yani. Burası dört artı bir yapılabilirdi. Ama gerek yok, böyle geniş odalar olması daha iyi arkadaşlar. Bir de çok güzel geniş bir ebeveyn banyomuz var. Normal bir banyo ebatlarında arkadaşlar. Şık bir Hilton lavabosu var.
Dolabıyla, tuvaleti ve geniş bir duş alanı. Burada duş başlıkları da kaliteli, yani kullanılan bu malzemeler, bataryalar gerçekten şık. Modern bataryalar kullanılmış. Aydınlatmalar çok güzel. Otomatik panjur sistemli, ısı ve ses yalıtımlı, kat kaloriferli. Caddeye de çok yakın konumdayız. Denize de bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Kat kaloriferli bir yapı on beş milyon yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.